Ustanın yanına çıkıyoruz. Ustacığım kolay gelsin. Misafir alıyor musun?
Teşekkür ederim. Günlük iki araba gel.
Ramazan Usta'yı bims alırken izliyoruz. Portifle çalışmak da hassasiyet istiyor. Bims'i almak da hassasiyet istiyor. Bims yumuşak bir malzeme. Zarar vermeden hassas bir şekilde dengeli bir yerde. Ramazan ustamız bu işi çok iyi başaran ustalardan bir tanesi. Çok yakına bırakıldığı için alttaki takozlar şimdi oldu. Süper. Ramazan ustam, bims alırken, tır indirirken nelere dikkat etmek lazım? Zeminin düz olması gibi misal.
Zeminden ziyade paleti portif çatala tam yerleştirmek lazım. Bir de
Durduğun.
paleti çıkarken yandakilere sağa sol yapmadan düz çıkartmak lazım. Yandaki paletlerdeki şeritleri koparmamak lazım. En büyük etkenlerden bir tanesi.
Anladım.
Yoksa palet dağılır, dökülür gider. Hiçbir anlamı kalmaz senin kepçeyle indirdiğin. Yoksa gelecek elle indirecek adamlar, ondan sonra ister istemez sana tafra yapacaklar.
Kesinlikle. Hassas olmak lazım. Dikkatli olmak lazım.
Ya hassas, tabii hassas, dikkatli olmak lazım.
Mesela şu an kaldırdın. Sol tarafa doğru geri manevra yapıyorsun. Sağ kırıp direksiyonu.
Evet.
Ki diğerlerine zarar vermesin.
Kamyon şoförleri de ağzını açıp sağda solda gezmemesi lazım. Gelip bakması lazım. Bu kepçeci bunu bitirdi. Bir an önce gitmesi için Kamyonu ileri geri yapıp kepçecinin işini kolaylaştırması lazım.
Hızlandırma. Helal ustam. Çok önemli bir konuya değindin.
Ama bu kamyoncular zannedersem kendi işleri değil. Bunlar şoför bildiğim kadarıyla. Hiç önemli değil.
Oldu.
Ben yarım saat sonra 40 dakika sonra da gitsem diye düşünebilirler. Çünkü kendileri şoför olmuş olsalar bir an önce başka bir yerden bir iş alacaklardır. Ne kadar hızlandırmayı isterlerdi. Onun için bir dakika bile ayrılmazlardı kamyonun başından.
Evet. Kesinlikle usta.
Şu anda arıyorsun kamyoncu yok. Bekçiyle, çöpçüyle ancak kamyoncuyu bulabiliyorsun.
Her noktaya da makine yaklaşmıyor. Kamyon bazen ileri geri yapması gerekiyor. Bazı bimsler aldık sonra.
E tabi haliyle.
Kamyoncu arkadaşlar da izliyorlarsa eğer bunları duysunlar. Birbirimize yardımcı olalım arkadaşlar.
Bir daha böyle yapmasınlar yani.
Bazen kamyoncu arkadaşlardan o kadar çok tembellik eden var ki icabında Dubai bile sökmüyorlar bazılar kapakları açtıktan sonra. Dubalı kasalarda.
Evet. Babalı kasalarda, dubalı kasalarda.
Heh. Eriniyorlar, ondan sonra usta indir. Al boşalt. Nasıl boşaltacaksa. Şöyle de gösterelim. Böyle yerlerde de misal bimsi bıraktık. Arkada tuğla var. Manevra alanı yok. Bimsin içinden çıkmak bile zor.
Ondan sonra sen ne iş yaptın? Akşama kadar yaptığın kepçenin üstünde bütün ağırlığı kepçe yaptın, neye yoruldun diyorlar.
Bir de halbuki beyin kalmıyor.
Halbuki en büyük sinir, stres bu dar alanlardaki girip çıkamama, bu insanlarla bu şekilde lafını anlatamama zaten seni yoruyor.
Kesinlikle az önce gördüğüm gibi. Takozları koyuyor üstüne bırak diyor. Halbuki ki bırakıp çıkacağı yerde makinenin arkası dolu, makinenin çıkmak gibi bırakıp içinden çıkmak gibi bir şans yok. Ama da adam o şekilde bırakmak istiyor değil mi usta?
Evet.
Ya da sağa sola manevra yap diyor ama sağda solda tekerler sürtecek kadar yaklaşmışsın değil mi?
Tekerlere hiç bakmıyorsun sen, buradan döner mi dönmez mi?
Makineye bakmıyor, sadece koyup çıkaracağın yere bakıyor ve o işi senden istiyor aşağıdaki arkadaş. Sabırlı olmak lazım, idareci olmak lazım, güzel güzel anlatmak lazım. Ama tabii bu arada da bayağı bir yorulmak lazım.
Anlatmak lazım. Ben anlatmaktan çekinmiyorum ama karşımda insan da bir kere de anlamazsa ikinci kez anlattığımda anlaması lazım benim söylediğimi.
Üçüncü, dördüncü olursa yoruldun gitti.
Üçüncü, dördüncü olursa zaten artık bağırmak icap ediyor. Bağırdığımda hiçbir anlamı kalmıyor. Karşımdaki insanı kırmanın da hiçbir anlamı yok.
Yok.
Ama mecburen bazen ister istemez elinde olmayan nedenlerden dolayı bağırıyorsun.
Özellikle böyle hassas işlerde ne kadar yorulduğunu ben iyi biliyorum usta. Dar yerlerde, manevrası zor yerlerde, kırılıp dökülecek malzemenin çok olduğu yerlerde işi tam bilmeyen arkadaşlarla çalışmak, operatörü kasa kasa
Onu bir de operatör eğer bu işlerde biraz acemiyse tamamen yorulur.
bitti. Çok yaşadık bunları.
Evet.
Arkadaşlar tırlardan, kamyonlardan, bims, tuğla veya ağır malzeme, özellikle ağır malzeme indirirken dikkat etmeniz gereken en önemli nokta altınızın düzlüğü. Zeminin düz olması lazım. Makinayla çakır çukur olmaması lazım. Makinayla durduğunuz malzeme alacağınız nokta. O yüzden tırı durdururken mutlaka kendinizin düz bir yerden alabileceğiniz şekilde pozisyon aldırın.